Peki Erhan'cığım, şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Biz hep formlardan da bahsediyoruz.
Tabii.
Tahsis talep formunda ne gibi yanlışlıklar olabiliyor?
Tabii. Şimdi o tahsis talep formu bizim için aslında emekliliğe ilk adım. O formu doldururken bir kere emekli olabildiğimizin farkına varıp o formu ona göre doldurmalıyız.
Bu aynı bana şeyi hatırlattı sevgili izleyiciler.
Evet.
ÖSYM döneminde ben üniversiteye girenlerdenim tabii.
Tabii. Evet.
O formda eğer ufacık bir yanlış yaparsanız onca yılınız bir sene atmak zorunda kalıyordu.
Geri dönüşü yok.
Bekliyorsunuz, evet, geri dönüşü yoktu. Bu da anladığım kadarıyla böyle bir şey.
Evet, kesinlikle öyle.
Hatta orada aslında geri dönüş şöyle var. Bir sonraki yıl girebiliyorsun. Bunda öyle bir şansın da yok.
Bunda yok. Neden? Çünkü emekli bir kereye bağlanıyor. Aslında var, nasıl var? Mahkemeye gideceksin, uğraşacaksın. Yani bayağı bir teferruatlı bir durum.
Ama sancılı bir süreç bekler.
Ama burada kesinlikle tahsis talep formunu doldururken aslında buradan emeklilere de söyleyelim şu anda ya da işçi kardeşlerimize uyarıda bulunalım. Bazı bankacılar bana kızıyor. Niye söylüyorsun diye arkadaşlarımız var. <laughs> Ufacık noktaları bile çok iyi okumak lazım.
Tabii tabii.
Yani çünkü oraya attığımız imza sonra bize sorun haline geliyor.
Mutlaka.
Dolayısıyla tabii burada bazı bankacılar diyor ama benim arkadaşlarım olduğu için gırgırına konuşuyoruz. <laughs> Tabii ki onlar da en doğrusu neyse iyicene okuyun diyorlar. Ama bizim vatandaşımız biraz çok tez canlıyız.
Tabii. Ama bunun için zaman da tanıyorlar. Haksızlık etmemek lazım.
Evet, evet. Hayır, hayır, kesinlikle.
Yani kimse hadi demiyor yani, size oturtuyorlar, önünüze kağıtları veriyorlar.
Kesinlikle. Zaman veriyor ama bizim insanımız çok tez canlıyız ya.
Evet.
Hemen imza atayım, bitti benim işim, çıkıp gideyim. Aslında böyle değil.
Evet, evet.
Tahsis talep formu da birinci maddesinden 11 maddeye kaç tane madde varsa hepsini detaylı doldurmak lazım. En önemlisi Nilüfer, burayı sen de çok hoşuna gidecek. Orada bir bölüm var. Diyor ki evli misin? Çoluk çocuğun var mı? Eşin var mı? Bakmakla yükümlü olduğun kimse var mı? Oraya evet var. Eşim ve iki çocuğum dediğin an 100 TL daha maaş bağlanmadan orayı doldurduğun için aile desteği geliyor sana. Yani emekli maaşın 2000 lira bağlanacaksa o formu doğru doldurduğun için bakmakla yükümlü olan vatandaşlar ailem var dediğin için 100 TL, 100 TL'nin üstünde bir aylığına katkı sağlanıyor.
Harika.
Çünkü tahsis talebi giren memur arkadaş o kayıtları da giriyor ve tıkladıktan sonra karar servisinde maaşın yüksek geliyor. O yüzden tahsis talep çok basit bir form değil. Lütfen çok dikkat etsinler.
Evet, o